Merhaba, ben Melik Duyar. Yarışmak ve en iyi olmak. Bu ifadeyi hep sevmişimdir. Başarılı olmak isteyenler, yarışmaların ve rekabetin gerektirdiklerini bir yaşam tarzı olarak seçtiklerinde hep başarılı olacaklardır. Bugün benim de hangi alanda olursa olsun başarılı olmak isteyenlere anlatılacak özel bir hikayem var. Bu hikayeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Hikayenin adı Sihirli Çakıl Taşları. İki arkadaş yaya olarak dünya turuna çıkarlar. Tüm ihtiyaçlarını sırt çantalarına doldururlar ve günlerce seyahat ederler. Bu ağır sırt çantalarının altında her akşam oldukça yorgun düşmektedirler. Yine yorgun bir günün akşamında bitkin halde bir deniz kenarında çadır kurup derin bir uykuyu hayal ederlerken birdenbire gökyüzünde ruhani bir ışık belirir ve bunlara yaklaşmaya başlar. Bu ışığı gören kahramanlarımız şaşkınlıkla birbirlerine bakarken birden bu ışık demetinden şöyle bir ses duyarlar. Bu gece deniz kenarındaki çakıl taşlarından biraz toplayıp sırt çantanıza koyun. Ayrıca yarın tüm gün seyahatinizde bu taşları da beraberinizde taşıyın. Eğer bu dediklerimi yaparsanız yarın akşam her ikinizin de hem çok sevineceği hem de çok üzüleceği bir haber vereceğim. Ve ışık kaybolur. İki arkadaş bu mesaja çok kızarlar. Bu kadar yorgunluğun üzerine bir de çakıl taşları topla ve yarın tüm gün taşları da sırtında taşı diye homurdanırlar. Buna rağmen her ikisi de çakıl taşlarını toplayarak çantalarına yüklerler. Çünkü ertesi gece verilecek olan haberi her ikisi de merak etmektedir. Ertesi gece olur. İki arkadaş tüm gün boyunca çantalarında ilave olarak çakıl taşlarını da taşıdıkları için fazlasıyla yorgun düşmüşlerdir. Uykuları geldiği halde uyuyamazlar. Her ikisi de çıkacak ruhani ışığın vereceği haberi beklerler. Ancak ne ruhani ışık ortaya çıkar ne de bir mesaj gelir. İki arkadaş çok kızarlar. Aldatıldık diye düşünürler. Oldukça geç bir saatte artık umutlarını kaybettiklerinde hiç olmazsa şu çakıl taşlarını çantamızdan boşaltalım. Bir de yarın enayi gibi onları tekrar taşımayalım diye çantalarını açarlar. Açmalarıyla birlikte bir de ne görsünler? Çantalarındaki tüm çakıl taşları elmasa dönüşmüştür. İki arkadaş çok sevinirler. Çünkü artık çok sayıda ve çok kıymetli elmasları vardır. Çakıl taşları taşımaktan şikayet eden bu iki arkadaş bu kez de neden dün çantamıza daha çok çakıl taşı yüklemedik diye düşünerek çok üzülürler. Bu hikayenin mesajı şudur. Bugün elde edeceğiniz başarılarınız daha önce ne kadar çok çalıştığınıza veya başka bir deyişle ne kadar çok çakıl taşı taşıdığınıza bağlıdır. Şüphesiz yarın nerede olacağınızı da bugün sırtınızda ne kadar çok çakıl taşı taşıdığınız belirleyecektir.